Merhaba, hayatta her türlü duygu ve düşüncelerden geçeriz. Bazen hayat harika görünür, bazen hayat kötü görünür. Bir de sizin bildiğiniz en zor duruma sokan kısmı vardır. İçinde bulunduğunuz durumu kavramakta zorlanabilirsiniz. Doğru yol en zor yol haline gelebilir. Kendinizi sorgularsınız. Bu neden benim başıma geliyor? Hayatta inişlerin ve çıkışların olduğunu unutmamamız gerekir. Durumlar ne olursa olsun bunu kabullenip yolumuza devam etmek zorundayız. Aksi halde o kötü durumun içerisinde kalıp onunla savaşmaya devam ettiğimiz sürece kendimize çok büyük bir kötülük yapmış oluruz. Zihnimiz öyle bir şekilde çalışır ki bir tehlike hissettiğimizde bilinçaltımızda bazı önlemler alır ve bunu yaparken de kendimizi değiştirecek şeyler yaparız. Değişim derken bizi biz yapan bazı küçük şeylerden bahsediyorum. Kendinizdeki bu değişimleri en yakınlarınız fark edecektir. Zihninizin dışında olup bitenler üzerinde herhangi bir kontrolünüz yok. Kontrol edemediğiniz şeylere odaklanmayı bırakırsanız kendinize çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Hayatta mutlaka kötü şeyler olmayacak demiyorum. Kötü şeyler elbette herkesin başına gelebilir. Bu gerçeklikten kaçamayız. Fakat bizim dışımızda gerçekleşen olaylar karşısında bakış açımızı ve tutumumuzu değiştirirsek daha kolay ilerleme sağlayabiliriz. Hayatın bir bedeli olduğunu anlamamız gerekiyor. Hayatta iyi olan her şey bir tür risk ya da fedakarlık getirir. Her insanda olduğu gibi hiç yara almadan hayatımızı zaten sürdüremeyiz. Durum ve şartlar ne kadar kötü gibi görünse de sonunda geçeceğini bilip daha iyi olacağını kavramamız gerekiyor. Geriye dönüp baktığınızda acının her zaman ilk göründüğünden daha az önemli olduğunu fark edeceksiniz. Hiç bağışlamayı denediniz mi? Bu sizin kızgınlık ve öfkeyi bırakmanıza yönelik bilinçli bir karar vermenizi sağlar. Karşınızdaki kişinin kontrolünden kurtulmanıza yardımcı olur ve üzerindeki etkisini azaltabilir. Bu size yapılan yanlışı unutmanız, sineye çekmeniz anlamına gelmez. Bağışlama kendinize odaklanmanızı sağlayıp içsel huzurunuzu yerine getirir. Birini affetmek neden önemli? Öfkeyi ve nefreti bırakmak gönül rahatlığına yol açar. Birini affettiğimizde daha sağlıklı ilişkiler kurabiliriz. Kendi ruh sağlığımıza yatırım yapmış oluruz. Daha az kaygılı ve stresli oluruz ve güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmuş oluruz. Affetmek uzlaşmayı garanti eder mi? Sizi üzen olaylar önemsediğiniz birini ifade ediyorsa affetmek uzlaşmaya yol açabilir. Ancak durum her zaman böyle olmayabilir. Eğer karşı taraf sizinle iletişim kurmak istemiyorsa yine de affetmek mümkündür. Uzlaşma olmadığı takdirde bile.
Kendinize sorabilirsiniz. Eğer ki affettiğim kişi değişmezse? Sizin affetme amacınız karşınızdaki kişinin değişip değişmediği değildir. Burada önemli olan nokta içinde bulunduğunuz andaki durum ya da şartları kendi kontrolünüz altına almanızla ilgilidir. Karşınızdaki kişiyi affettiğiniz zaman kendi içsel huzurunuzu ve mutluluğunuzu daha iyi korumuş olursunuz. Şöyle düşünebilirsiniz. Affedilmesi gereken kişi ya bensem? Bu durumda ne yapmalıyım diye düşünebilirsiniz. İlk olarak kendinizi kötü bir şekilde eleştirmekten uzak durmalısınız. Yanlış bir şey yaptığınızı düşünüyorsanız ya da yaptıysanız karşınızdaki kişi ile iletişim kurmalı, samimi içten bir özür dilemek, af dilemek olabilir ve pişmanlığınızdan bahsedebilirsiniz. Fakat karşı tarafı zorlamamanız gerekmektedir. Affetmek bir süreçtir ne de olsa. Durum ve şartlar hangi seviyelerde olursa olsun şefkatli, empati ve saygıyla ilerleyeceğinizden emin olmalısınız. Unutmayın ki hayat iniş ve çıkışlarla ilerliyor. Ne yaşıyorsanız yaşayın. O durumu kabullenip düz bir şekilde yolunuza devam etmenizdir sizi daha iyiye taşıyacak olan içinizdeki o saf öz bilincinizdir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.